Pokemon Go'da dövüş gücü, Pokemon seviyesi, yıldızlar. Hepsi biraz karışık. Bu videoda hepsine bakacağız. Özellikle anlamamız gereken her Pokemon'un kendine özel istatistikleri var. Bir Eevee, Mewtwo gibi bir Pokemon'un yanında her zaman az saldırıya sahip olacaktır. Bu istatistikler saldırı, savunma ve can puanıdır. Araştırmak isterseniz internette Pokemon Go Base Stats yazarsanız çıkacaktır. Şimdi değerlendirmelere geçelim. İngilizce kısaltması IV olduğu için öyle demeye devam edelim. 5 farklı Pokemon yakalarsanız muhtemelen hepsinin değerlendirmesi birbirinden farklı olacaktır. Bunu kontrol etmek için Pokemon'u değerlendir butonuna basabilirsiniz. Saldırı, savunma, can puanının her biri için 15 bar var. Yani toplam 4096 farklı IV kombinasyonu var. IV'ler Pokemon'ların istatistiklerine bonus olarak eklenir. Mesela Mewtwo örneğine bakarsak 300 saldırı puanı var. Saldırı barı 15, yani full olan bir Mewtwo'nun yeni saldırısı 315 olacak. Defans ve can puanı için de aynısı geçerli. O yüzden IV'si ne kadar yüksekse o kadar iyi. PvP IV'leri için bir video daha çekeceğim, takipte kalabilirsiniz. Oyunda hiçbir yerde yazmadığı için Pokemon seviyesi göz ardı ediliyor. Aslında Pokemon'un arkasındaki yarım daire Pokemon'un seviyesini gösteriyor. Doğada yakaladığınız bir Pokemon rastgele bir seviyede karşınıza çıkabilir. Seviye arttırdığınız Pokemon'un barının ilerlediğini göreceksiniz. Bazı uygulamalar Pokemon'un tam olarak kaç seviyede olduğunu gösteriyor. Pokegenie ya da Kalki IV uygulamalarını kullanabilirsiniz. Ayrıca Pokemon'u dostunuz yapıp son seviyeye çıkartırsanız maksimum seviyesinin üzerine bir seviye daha çıkabiliyor. Dövüş gücü, yani herkesin baktığı parametre ise en karışık işlem. Dövüş gücünü belirlemek için değişik bir formül kullanılıyor. Özetle Pokemon'un türü, seviyesi, IV'leri, her şeyin bir karışımı kullanılıyor. Burada bilmeniz gereken en önemli şey aynı Pokemon'un aynı seviyede farklı dövüş gücünde olabileceği. Çünkü IV'leri farklı. Bu yüzden 1500'lük bir Pokemon yakaladığınızda onu daha da geliştiririm, çok iyi oldu diye düşünmeyin. Düşük değerlendirmesi olan bir Pokemon'a o kadar şeker ve toz yatırımı yaparsanız sonradan yakaladığınız aynı Pokemon arkanızdan ağlayabilir. Aklınızda soru takılırsa sorabilirsiniz. Pokemon Go içerikleri için abone olabilirsiniz.